Merhaba değerli kardeşlerim. Allah'ın izniyle Nur'a Yöneliş programımızın yeni bir bölümünde daha sizlerin karşınızdayız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz programımızda güzeller güzeli canımız Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını ve her mümin için örnek olan yaşamını anlatmaya başlamıştık. Bugün de inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmaya devam etmek istiyorum. Dilerseniz Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlattığı bir sözünü hatırlatarak başlayalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güneş gibidir. Zatını zatıyla ışıklandırarak gösterir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Kur'an vahyedildikten itibaren hayatı boyunca insanları Allah'ın dinine çağırmış, onlara doğru yolu göstererek rehberlik etmiştir. Kur'an'ın bir ayetinde Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle hitap etmesini söylemiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. De ki, bu benim yolumdur. Bir basiret üzere Allah'a davet ederim. Ben ve bana uyanlar da ve Allah'ı tenzih ederim. Ben müşriklerden değilim. Kur'an'da ve rivayetlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanları uyarırken ve onlara Kur'an'ı, güzel ahlakı öğretirken birçok zorluklarla karşılaştığını görüyoruz. Herkes hidayet ehli olmadığı için tüm peygamberlerde olduğu gibi kıskançlığından, kininden, öfkesinden dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme zorluk çıkaranlar, söylediği sözü kavrayamayanlar, anladığı halde ağırdan alanlar, onun söylediklerine inandım dediği halde gerçekte inanmayıp ikiyüzlü davrananlar ve benzeri kötü ahlak gösterenler olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm bunlara rağmen Allah'ın dilemesiyle hiçbir zaman yılmadan İslam'ı ve Kur'an ahlakını anlatmaya büyük bir kararlılıkla devam etmiştir maşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşrikleri, münafıkları uyarmaya devam etmiş, dine ve kendisine karşı düşmanlık beslemelerine rağmen belki vazgeçerler ve hidayet bulurlar diye onlara dini en etkili şekilde anlatmış ve onlara öğüt vererek doğruyu görmelerine vesile olmak için onlarla konuşmuştur.
Kendisine düşman olan insanlara öğüt vermek, hatalarını açıkça söyleyerek onları doğru yola çağırmak elbette ki zor bir sorumluluktur. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi Allah'a dayanıp güvenen, hidayeti verenin Allah olduğunu bilen, insanlardan değil sadece Allah'tan korkup sakınan bir insan olduğu için her işte olduğu gibi bunda da Allah'ın yardımı vardır. Allah birçok ayetinde doğru yolda olmayan insanları doğru yola iletmek, onları arındırmak ve onlara ayetlerini öğretmek için elçilerini gönderdiğini bildirir. Biraz önce de belirttiğim gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine verdiği bu sorumluluğu büyük bir sabır, şevk ve kararlılıkla hayatı boyunca sürdürmüştür. Vefatına çok yakın bir zaman kala yaptığı veda hutbesinde dahi Müslümanları eğitmeye ve onlara öğüt vermeye devam etmiştir. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme verdiği bu güzel sorumlulukları ayetlerde şöyle bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Öyle ki size kendinizden size ayetlerimizi okuyacak, sizi arındıracak, size kitap ve hikmeti öğretecek ve bilmediklerinizi bildirecek bir elçi gönderdik. Andolsun ki Allah müminlere içlerinde kendilerinden onlara bir peygamber göndermekle lütufta bulunmuştur. Onlara ayetlerini okuyor, onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ondan önce ise onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğütlerinin, hatırlatma ve uyarılarının inananlar için hayat verecek şeyler olduğunu da şu şekilde haber vermiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin ve bilin ki muhakkak Allah kişi ile kalbi arasına girer ve siz gerçekten ona götürülüp toplanacaksınız. Bu nedenle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çağrı ve öğütleri herhangi bir insanın çağrısı gibi değildir. Bu çağrılara uymak insanın dünyada ve ahirette kurtuluşu demektir. Onun her çağrısında insanı kötülüklerden, zulümden, karamsarlıktan, azaptan kurtaracak hikmetler vardır. Onun öğütlerinde Allah'ın ilhamı ve koruması olduğu için samimi bir Müslüman bu öğütlere gönülden teslim olarak hidayet bulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günümüze ulaşan hadislerinde onun bizlere verdiği güzel öğütler vardır. Bunlardan bir tanesi sahabesi Muaz radıyallahu anh'a verdiği öğüttür. Ona şöyle söylediği rivayet edilir. Muaz, sana Allah'tan korkmanı, sözün doğrusunu söylemeni, sözünde durmanı, emaneti yerine getirmeni, hiyanetten uzak kalmanı, komşu hakkını korumanı, yetime acımanı, tatlı sözlülüğü, bol bol selam vermeni, işin iyisini yapmanı, az tamahkarlığı, imana sarılmanı, Kur'an'ı derinliğini anlamanı, ahiret sevgisini, hesaptan korkmanı, tevazu kanatlarını indirmeni tavsiye ederim. Muaz, seni hikmet sahiplerine sövmekten, doğru söyleyene yalan söylemekten, günahkara boyun eğmekten, adaletli bir hükümdara baş kaldırmaktan, yeryüzünde fesat çıkarmaktan men ederim. Muaz, sana her taşın, ağacın ve duvarın yanında nerede olursan ol Allah'tan korkmanı, işlediğin her günahın ardından gizlisine gizli, aleni olanına da aleni tövbe etmeni tavsiye ederim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakınlarını ve Müslümanları böyle eğitmiş, onları her zaman güzel huylu olmaya çağırmıştır. Bizler de bu öğütlerin tamamını anlamalıyız inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en önemli vasıflarından bir diğeri insanların kendi elleriyle oluşturdukları başka insanların rızasını gözetmek gibi birçok zorluğu üzerlerinden kaldırmaktır. Allah Kur'an'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu özelliğini şöyle bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici nebi olan elçiye uyarlar. O onlara marufu, iyiliği emrediyor, münkeri, kötülüğü yasaklıyor. Temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor ve onların ağır yüklerini, üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Ona inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşa erenler bunlardır. Ayette bildirilen ağır yük ve zincirler insanların üzerlerindeki zorluklardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise elhamdülillah hem hayatıyla örnek olarak hem de ayette bildirildiği gibi iyiliğe davet edip kötülüklerden sakındırarak insanlara güç gelen, onlara sıkıntı veren her türlü zorluğu Allah'ın izniyle kaldırmış ve her şeyin çözümünü göstermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki hadislerinden biri şöyledir.
Sen yakini bir imanla, tam bir rızayla Allah için çalışmaya muktedir olabilirsen çalış. Şayet buna muktedir olamazsan hoşuna gitmeyen şeyde sabırda çok hayır var. Şunu da bil ki nusret sabırla birlikte gelir. Kurtuluş da sıkıntıyla gelir. Zorlukta da kolaylık vardır. Bir zorluk iki kolaylığa asla galebe çalamayacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde çevresinde bulunan bazı insanların görgü ve kültür seviyeleri düşüktü. Ayetlerden bu kişilerin ince düşünceli olmadıkları, rahatsızlık verebilecek tavırları hesaplayamadıklarını anlıyoruz. Mesela evlere ön kapılarından değil de arka kapılardan girdiklerini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine yemek saatinde geldikleri ya da uzun uzun konuşup onun vaktini aldıkları ayetlerde bildirilmiştir. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise son derece ince düşünceli, nezaketli, sabırlı, bu kişilere anlayışla yaklaşan, içli ve çok medeni bir insandı. Çevresindeki kişilerin rahatsızlık verici tavırlarını her zaman güzellikle uyarmış, onların gönüllerini almış ve büyük bir sabır ve emekle onları eğitmiş, sonsuz merhamet ve şefkat sahibi olan Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu konuda da yardımcı olmuştur. Onu ayetleriyle desteklemiştir ayrıca. Ayetlerden biri şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey iman edenler! Rastgele peygamberin evlerine girmeyin. Bir başka iş için girmişseniz ille de yemek vaktini beklemeyin. Ama yemeğe çağrıldığınız zaman girin, yemeği yiyince dağılın ve uzun söze dalmayın. Gerçekten bu peygambere eziyet vermekte ve o da sizden utanmaktadır. Oysa Allah hakkı açıklamaktan utanmaz. Sahabelerin birçok rivayetinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nezaketli, ince düşünceli tavırları anlatılmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bir peygamber olması hem de bir devlet başkanı olması itibariyle her kesimden insanla sürekli irtibat halinde olmuş, devlet ve kabile reislerinden zengin kimselerle, fakir, zayıf, kimsesiz yetimlerden kadın ve çocuklara kadar herkesle görüşmüştür. Tüm bu sosyal yapıları, yaşayış tarzları, huyları, alışkanlıkları birbirinden tamamen farklı olan insanlarla her alanda iyi bir diyalog kurmuş, hepsinin gönlünü hoş tutmuş, her birine karşı nezaketli, anlayışlı, sabırlı ve güzel bir tavır göstermiştir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çevresinde bulunan yakın sahabelerinin aktardıkları olaylardan da anlaşıldığı gibi o son derece nazik, nezih, zarif, latif ve ince düşünceliydi. Edep, terbiye ve görgü kurallarını hayatında en güzel ve en ideal şekliyle uyguluyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Resulullah'tan daha güzel ahlaka sahip hiç kimse yoktur. Ashabından ve ailesinden birisi kendisine seslenince buyurun diye karşılık verirdi. Bu sebeple Allah ona sen yüksek bir ahlak üzerinesin buyurmuştur diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de gördüğü güzel ahlakı anlatmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde yetişen ve yıllarca ona hizmet eden Hazreti Enes radıyallahu anh ise onun eşsiz nezaketini şöyle anlatmıştır. Kendisine bir şey soranı can kulağıyla dinler, soruyu soran yanından ayrılmadıkça onu terk etmezdi. Resulullah ile bir kimse tokalaşırsa veya bir kimse tokalaşmak için elini uzattığında karşısındaki kişi elini çekmeden Resulullah elini çekmezdi. Biriyle yüz yüze gelince de karşısındaki yüzünü çevirip ayırmadıkça Resulullah o kimseden yüzünü çevirmezdi. Önüne oturan kimseye hiçbir zaman ayaklarını uzatmazdı. Karşılaştığı kimseye önce kendisi selam verirdi. Ashabıyla tokalaşmaya önce kendisi başlardı. Kimsenin sözünü kesmezdi. Konuşmasını yarıda bırakmazdı. Konuştuğu kişi sözünü bitirmeden yahut gitmek üzere ayağa kalkmadan sohbetine devam ederdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca binlerce insanı eğitmiş, dini, güzel ahlakı bilmeyen insanların güzel tavırlı, ince düşünceli, fedakar, üstün ahlaklı insanlar olmalarına vesile olmuştur. Kendisinden sonra da sözleri, tavrı ve ahlakı ile milyonlarca insanın eğitimine vesile olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izniyle çok hayırlı bir yol gösterici ve eğiticidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstün ahlak özelliklerinden bir diğeri de tüm insanlığa örnek olan adaletidir. Bu konuda Allah'ın bir ayeti şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah için şahitler olarak adaleti ayakta tutun. Onlar ister zengin olsun, ister fakir olsun, çünkü Allah onlara daha yakındır. Öyleyse adaletten dönüp heva, tutkularınıza uymayın.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Müslümanlar arasında verdiği hükümler hem de diğer din, dil, ırk ve kavimlerden olan kişilere karşı adil hem de Allah'ın ayetinde bildirdiği gibi zengin fakir ayırmaksızın herkese eşit davranmasıyla tüm insanlar için çok büyük bir örnektir maşallah. Allah ayetinde şu şekilde bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar yalana kulak tutanlardır. Haram yiyicidirler. Sana gelirlerse aralarında hükmet veya onlardan yüz çevir. Eğer onlardan yüz çevirecek olursan sana hiçbir şeyle kesin olarak zarar veremezler. Aralarında hükmedersen adaletle hükmet. Şüphesiz Allah adaletle hüküm yürütenleri sever. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylesine zorlu bir kavmin içinde dahi Allah'ın emrine uymuş ve hiçbir zaman adaletten taviz vermemiştir. Daima Rabbim adaletle davranmayı emretti diyerek her devirde tüm insanlara örnek olmuştur maşallah. Peygamberliği süresince adil tutumuna örnek teşkil eden birçok olay yaşanmıştır. Bilindiği gibi Peygamberimizin yaşadığı bölgede çok çeşitli din, inanç, dil, ırk ve kabileden insan bir arada yaşıyordu. Bu toplulukların bir arada huzur ve güven içinde yaşamalarının aralarına nifak sokmaya çalışanların etkisiz bırakılmaları çok zordu. En küçük bir sözden veya tavırdan hemen bir grup diğerine karşı öfkelenip saldırabiliyordu. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adaleti Müslümanlar için olduğu kadar bu topluluklar için de bir huzur ve güvence kaynağı olmuştur. Asr-ı Saadet döneminde Hristiyan, Musevi, putperest ayırt etmeksizin herkese adil davranılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese hak dini anlatmış ancak seçimlerini yapmak konusunda Allah'ın emrettiği üzerine baskı göstermemiş ve serbest bırakmıştır. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir başka ayetinde de farklı dinlerden insanlara karşı nasıl bir adalet ve uzlaşma içinde olması gerektiğini de şöyle haber vermiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şu halde sen bundan dolayı davet et ve emrolunduğun gibi doğru bir istikamet tuttur. Onların heva, istek ve tutkularına uyma ve de ki Allah'ın indirdiği her kitaba inandım. Aranızda adaletli davranmakla emrolundum. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim amellerimiz bizim, sizin amelleriniz sizindir. Bizimle aranızda deliller getirerek tartışmaya, hüccete gerek yoktur. Allah bizi bir araya getirip toplayacaktır, dönüş O'nadır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an ahlakına uyarak gösterdiği bu güzel tavrı bugün farklı dinlerden insanların birbirlerine karşı tutumları konusunda örnek olmalıdır inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok konuşmasında, hatta veda hutbesinde de ırklara göre bir üstünlük olmayacağını, Allah'ın ayetinde haber verdiği gibi üstünlüğün takvaya göre olacağını bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde şöyle söylemiştir. Sizin şu soyunuz, sopunuz kimseye üstünlük veya kibir taslamaya vesile olacak şey değildir. Ey insanlar! Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Hepiniz bir ölçek içindeki birbirine müsavi buğday taneleri gibisiniz. Halbuki hiç kimsenin kimseye din ve takva müstesna üstünlüğü yoktur. Kişiye kötü olması için başkalarını yermesi, küçük görmesi, cimri, kötü huylu, had ve hududu aşmış olması yeter. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de veda hutbesinde Müslümanlara şöyle seslenmiştir. Soylarla övünülmez. Araplar Arap olduklarından Acemlerden, Acemler de Acemi olduklarından Araplardan üstün sayılmazlar. Çünkü Allah katında en yüce olanınız ona karşı gelmekten en fazla kaçınanız, en takvanızdır. Günümüzde de dünyanın dört bir yanında meydana gelen çatışmaların, kavgaların, huzursuzlukların tek çözümü Kur'an ahlakına uymak ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi din, dil veya ırk ayrımı gözetmeksizin adaletten hiçbir zaman ayrılmamaktır inşallah. Allah tüm insanları gönderdiği elçilere uymakla ve onlara itaat etmekle sorumlu tutmuştur. Elçiler Allah'ın emirlerini yerine getiren, insanlara Allah'ın vahyini ileten ve hal ve tavırlarıyla, konuşmalarıyla, kısacası tüm hayatlarıyla insanlara Allah'ın hoşnut olacağı insan modelini ve hayatın nasıl yaşanması gerektiğini gösteren mübarek insanlardır. Allah Kur'an'da elçilerine uyanların kurtuluşa ereceklerini bildirmiştir. Bu nedenle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamını ve güzel ahlakını kendimize örnek almak çok önemli bir ibadettir. Değerli kardeşlerim, güzeller güzeli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu üstün ahlakını bir programa sığdırabilmemiz mümkün değil. Ancak yine programımızın sonuna geldik inşallah. Önümüzdeki haftalarda da her zaman olduğu gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakından ve öğütlerinden anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle tekrar görüşünceye dek Allah'ın selamı hepinizin üzerinize olsun. Hoşça kalın.